Selam arkadaşlar. Bugün annemlerin bahçesindeyiz. Ailece yemek yiyeceğiz. Şimdi size hemen orayı gösteriyorum. <laughs> Okan gaza geldi.
Beş yılımızı verdik.
Kaç yıl?
Beş.
Beş yıl.
Düztepe ne o Burak Döner Salonu muydu?
Sıla Dürüm dönerci.
Sıla Sıla Dürüm'e beş yılımı verdim ben beş.
Evet, Sıla Dürümcü'de beş yıl çalışmış Okan.
Beş yıl yemek yedim, çalışmadım.
Hmm, pardon, yemek yedin.
Ne
Bakın burada kim var? Yankış.
Merhaba.
Yankın saçlı.
Nasılsın Yankı?
<laughs> Yankı, bana bak anneciğim. Yankı bizden önce başladı yemek yemeye.
Benim aşkım. Ay annesi. Annesi bak. Bak yürüyecek benim oğlum.
Yakalarım seni. Yakalarım seni. Geldim, geldim, geldim. Yankı gel hadi bana. Gel bana. Koş, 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 koş anneciğim. Yankı, nereye gidiyorsun? Hadi bak bana bak. Nereye gidiyorsun? Hadi söyle de. Ay. Ay. Hayır, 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 düşecek.
Ölürüm. Ölürüm ben sana ölürüm. Ölürüm. Ölürüm.
Abim de geldi. Bebişim de burada yiyor. <laughs> <laughs>
Yok dayı yok gel. Gel. Şey mi söyleyeceğim? Bak bak çiçek. Çiçek mi söyleyeyim dayı? Hı. Ne olmuş dayı çiçekte? Yankı. Yankı.
Aha dayı.
Yankı.
Dayı çağırıyor dayı dayı.
Yankı.
Dayı çağırıyor dayı dayı.
Allah kurban olsun.
Biz yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk.
Evet, benim oğlumu da gez.
Şimdi yürüyüşe gidiyoruz birazcık.
Bak,
Yankı.
bak anneanne. Ne yapıyorsun o fermuarı? Hı?
Fermuar yiyecek.
Amanin.
Aa, bye bye. Bye bye. Hadi böyle yap. Bye bye. <laughs>
<laughs> Benim oğlum bir tane. İyi ki ceketini giydirdin anne. Çirkin çirkin bu. Bu var ya.
Hava serin ama soğuk değil, yani üşütmüyor. Bu arada annemin evi benim binamın arkasında. Yani çok yakınız. Aramızda bir site falan var. Gaziantep'te oturuyor annem de. Komşu olmak nasıl bir şey anne?
Evet. Çok güzel bir duygu.
<laughs>
İyi ki de varsınız.
Ya.
Bak, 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 bak. Ya annesi.
Evet.
Annesi. Baksın şelaleye. Gördün mü oğlum?
Evet Hülya'cığım. Kızımla komşusun.
Torunum yanımda. Kızım yanımda.
Ya. Hemen arıyoruz, anne gel. Anne al.
Anne.
Anne ver.
Ya.
Anne getir.
Anne gel çocuğa bak. Anne gel biz bir yere gideceğiz.
Evet, çok yardımcı oluyor.
Gel anne Yankı'nın yanına. Ben de severek gidiyorum.
Evet. <laughs>
Güzel bir duygu torunun olması. Değil mi oğlum? Benim oğlum.
Annemin ilk torunu bu arada.
Evet benim oğlum.
Annemin sitesini de şöyle göstereyim.
Bak şelaleye geldik. Bak benim oğlum şelaleye geldi. Bak. Benim oğlum şelaleye geldi. Ya.
Ne yapıyorsun?
Oğlum.
Mantarlar var bak orada, mantar. Mantarlar. <laughs> Ay yiyeyim seni.
Çok sevindi benim oğlum. Abo.
Ay suya girecek Yankı. Ay suya girecek Yankı.
Bak.
Zaten annemin evi de şurada bir yerde. Söylemeyeyim. <laughs>
Hoppala benim oğluma.
Benim evim de hemen şuralarda.
Nazlıcan.
Yani aramızda bir bina bile yok yani. Sadece siteler var. Çok yakınız gerçekten ve çok güzel.
Bak Naz, Nazlı. Nazlı oraya gidecek. Nazlı.
Suya mı gitmek istiyorsun?
Evet. Geri suyu sevdi.
Yani suyu çok sevdi şu anda. Tekrar suya gitmek istiyor.
Benim oğlum yürüyecek. Hop, hop,
Normalde burası çok soğuk oluyor. Çok esiyor. Ama şu anda hava çok güzel. Artık yaz gelsin yani. Hiçbir yere çıkamıyoruz. Bir bahçeye, bir parka bile gidemiyoruz yani. Zaten korona yüzünden çıkılmıyordu. Ama soğuk olunca hiç çıkılmıyor. Bir de çocuklu aileler daha iyi bilir.
Diyoruz.
Evet. Biz şimdi gidiyoruz artık. Yedik, içtik. Çok şükür annem şu an <laughs> komşularına bakıyor.
Dayı, bay bay dayı.
Bay bay Yankı. Annem yine bekleriz.
Hadi gel gidelim.
Nazlıcan yine bekleriz.
Hadi abi görüşürüz hadi.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi güvenli.
Hadi bakalım.
Hadi bay bay.
Arabaya güm. Arabaya güm.
Sen ne yapıyorsun?
Hadi hadi abi.
Kanki görüşürüz. İyi akşamlar.
Hele ondan sonra kardeşim tekrar.
Afiyet olsun.
Yankı. <laughs> Yanlış yere bay bay yapıyor.
Bay bay. Bay bay anneanne.
Hadi görüşürüz anne.
Bay bay oğlum. Sen nerelere gittin?
Yankı bay bay yapsana hadi. <laughs> Yankı yoruldu. Yapıyor bak gerçekten. Kocacığım doydun mu?
Evet.
Ellerine sağlık, güzel yapmıştın.
Afiyet olsun.
Teşekkürler canım.
Babacık. Ne yapıyorsun? Nereye gittin sen?
Biz eve geldik arkadaşlar. Duşumuzu yaptık. Yankı'yı uyuttum. Şimdi cildime toniğimi sürüp ve sonra saçlarımı kurulayıp uyumak istiyorum hemen. Çok yoruldu. Mangal yaptıktan sonra o üzerimize sinen koku çok kötü oluyor gerçekten.
Gözümden uyku akıyor resmen. <laughs> Çünkü Yankı sabah çok erken kalkıyor. Altı buçukta, yedide falan uyanıyor. Akşam da erken yatıyor ama yine de yoruluyoruz yani. Tüm gün ayaktayım. Ve hala yürüyemediği için, bir yaşında ama yürüyemiyor. Yürüyemediği için de sürekli onu gezdirmemizi istiyor. Hiç bizi oturtturmuyor yani. O yüzden akşam olunca o uyuduktan sonra hemen ben de kendimi yatağa atmak istiyorum gerçekten. Şimdi toniği sürdüm ama biraz onun kurumasını bekliyorum. O sırada da saçlarıma krem süreyim. Bu arada saçlarımı duştan sonra böyle e, suyunu biraz çekene kadar e, havluda bırakıyorum. O zaman nemini kaybetmiyor. Direkt fön makinesiyle kurutunca çok kuruyor saçlarım. Yani genelde öyle oluyordur herkesin. Şimdi biraz nemliler. Toniğim kurudu. Şimdi yüzüme bu sivilce kremini kullanacağım. Çok az alsam yeterli. Bunu. Yani bir ara hep kullanıyordum. Aslında çok iyi olmuştu cildim de. Son şu birkaç gündür yine çok sivilceleniyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.